Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. İşçilerin birlik olduğu bu kanalda kamu işçilerini bilgilendirmeye, hesaplamalar yapmaya, bundan ilave gündemi takip ederek sizlere ulaştırmaya, sesimizi duyurmaya çaba gösteriyoruz, uğraşıyoruz ve tam gazda bu yolda devam. Şimdi sizlere arkadaşlar iki bin yirmi altı Ulusal Bayram ve Genel Tatil günleri ne zaman olacak onları anlatacağım. Kısa ve öz anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yılbaşı bir Ocak iki bin yirmi altı günü Perşembe gününe denk geliyor. Ramazan Bayramı arifesi, yani bir günün yarısı çalışmayacağız, öyle söyleyeyim. on dokuz Mart bu da Perşembe gününe denk geliyor. Ramazan Bayramı bir, iki, üç, yirmi Mart, yirmi bir Mart, yirmi iki Mart, Cuma, Cumartesi, Pazar günlerine denk geliyor. Ee, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan Perşembe günü, Emek ve Dayanışmanın günü. Bakın işte Emek ve Dayanışmanın günü, alın terinin günü. Emeğe saygı sadece sözde değil de gerçek hayatta da olması gerek aslında. Keşke daha çok değer verilse ama ben onu maalesef ki görmüyorum. bir Mayıs Cuma günü denk geliyor. Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı on dokuz Mayıs Salı günü denk geliyor. Kurban Bayramı arefesi. Bu da arkadaşlar yarım gün yirmi altı Mayıs, e, Salı günü denk geliyor. Kurban Bayramı, e, bakın dört gün yirmi yedi Mart, yirmi sekiz Mayıs pardon yirmi yedi Mayıs, yirmi sekiz Mayıs, yirmi dokuz Mayıs, otuz Mayıs, e, çarşambadan cumartesine kadar sürecek. Demokrasi ve Milli Birlik Günü on beş Temmuz Çarşamba günü, e, Zafer Bayramı Pazar günü denk geliyor. Cumhuriyet Bayramı ise arkadaşlar yirmi sekiz Ekim Çarşamba gününe denk geliyor. E, yirmi dokuz Ekim Perşembe günü. Bu şekilde arkadaşlar, e, günleri de söyledik. Farklı sorularınız varsa veyahut kendiniz içerik üretmek istiyorsanız mutlaka arkadaşlar bana mailden ulaşabilirsiniz. E, sorunları dile getirmemiz gerek. Gerçekleri anlatmamız gerek. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.